Attainable goal'lar belirleyin. Rather than chase distant dreams. If they want to increase demiş. If they want to kalıbı <clears throat> if they want to şeklinde kullanmış. Arkadaşlar, burada en kolay hangisi aranır? Recommend mi? Set attainable goals mu? Rather than mi? If mi? Yoksa want to increase self-confidence? Şu dört mü beş mi? Kaç numarayı daha çabuk ararsınız? En çabuk hangisi aranır? En kolay bağlaç aranır. Rather than'i en kolay ararsınız. Peki önce hangi şıkkı okuyalım? A şıkkı aksi halde, B şıkkı daha az olasılıkla aktarıldığı gibi, e, C şıkkında demiş ki instead of var, bunda bir dursun, güzel. Provided that şartıyla demiş. Strive for çabalaması şartıyla. Halbuki bakınız bu şartın yeri yanlış. Mesela bunu if gibi düşünürsen if'in yanında want olması lazım, istemesi lazım ve goal olmaması lazım, self confidence olması lazım if'li kısımda. Peki E şıkkı yardım etmek için bunları sevk etmelidir. Rather than yok. Cevabınız C şıkkı oluyor. Bakınız, psikologlar yardımcı olur. Şimdi buradaki şu olaya bir dikkat ediniz. If they want to increase demiş ya, İnsanlara yardımcı olur. Lütfen bir dikkatli izleyiniz. Bizim sınav diyor ki özne referans uyumu takibi yapabiliyor musun? Bakınız diyor ki those who want to boost their self-confidence. Yani şuradaki if, hocam buradaki if nereye gitmiş? Eğer bunu istiyorsa those who kalıbı bakınız bize burada bunun yerine verilmiş. Bakınız they can achieve hangi hedefler ulaşabilecekleri hedefleri establish ederlerse diyoruz. Daha iyi oluru anlatmış. Gerçekleştirmesi zor olanlardansa demiş. Bakınız C şıkkında instead of rather than'le görebiliyoruz. Arkadaşlar zaten eğer şunu yapabilmek daha kolaydır. Yani özneyi buldun, fiili buldun. Psychologists suggest. Bu şekilde bakarsanız A şıkkı doğru olur. A şıkkı doğru olur.
B, C şıkkı doğru olur. D şıkkı doğru olur. Yani üçe indirirsiniz. Özne yüklemden üçe indirirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar instead of rather than'e bakarsınız. Yine cevabı C yaparsınız. Yani çevirilerde özneyi bul, fiili bul, cevabı bul temel ilkedir. Ama fiili bilmeyebilirsin, unutmuş olabilirsin. O zaman bağlaç kalıp bir, sayısal veri miktar ifadesi iki, sıfatlar, zarflar üç, yapan eden tamlaması, işte who, which, that'li tamlamalar dört. Bunlar bize her zaman ekmek yedirir. Tamam.